Merhaba arkadaşlar, Motorcu Masalından hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda e, motorcu e, kendisiyle nasıl konuşmalıdır, nasıl e, kendisiyle yol arı motor sürerken e, kendisine daha doğrusu neler sormalıdır, onu göreceğiz. E, ilk önce e, şöyle yapalım, bir şehirden uzaklaşalım, şu trafikten uzaklaşalım. Tamamen kendimizi doğanın içine doğru verelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şundan biraz bahsetmek istiyorum. Motor sürerken sürekli ön fren yapmak, arka fren, dur, e, sürüşün rahatlığını bozan hareketler bunlar. E, böyle yapmaktansa yani sürekli e, frenle ya da e, sürekli e, arka fren, ön fren ya da motor freniyle uğraşarak e, motor motorun gidişatını, o keyfi boz, bozmuş oluruz. Bozmadan motor sürmek nasıl olur? Bir de bunu denemek istiyoruz. Altın Elbiseli Adam'ın videolarında, hatta bir videosunda da e, bu konudan bahsetmişti. Göstergeye bakmadan sürmek, e, göstergeyi görmeden, hatta üzerini kapatmıştı bu göstergenin. E, nasıl yapacağız? Ben açıkçası o videoyu izledikten sonra bayağı bir denedim e, ve gerçekten sürüşün dinamiğini e, çok güzel değiştiriyor, çok güzel bir hale getiriyor. E, nedir? Şimdi mesela e, yolda giderken bakıyorsun e, ani şeylerin olmadığı yerde bile yeri geldiği zaman gaza böyle bas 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 bas, sonra hop motoru durdur, gaza bas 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 hop, böyle yapmaktansa yolun e, ileriye bakıp ileriyi analizleyip ona göre motorun hızını sadece gaz ve gaz kesmeyle ya da debriyajı sıkıp e, motorun e, gidişini e, devam ettirerek durdurmadan, vites geçişi pek yapmadan e, bir sürüş sağlayacağız. E, ben mesela e, nedir? E, şöyle yapalım. E, önce hani yavaş yavaş, olabildiğince yavaş yavaş bunu denemeye başlayalım. Evet. Şimdi aynı zamanda bunu yaparken siz bir yandan onu kontrol edin, frenleri ne kadar kullandığıma. Bir yandan da bir şoför, bir e, motor sürücüsü kendisiyle nasıl konuşmalıdır onu da canlandıralım. Şimdi motoru e, öncelikle şimdi düşünüyorum, motorun sesine bakıyorum. Motora motor vites attırmak istiyor.
Dümdüz devam ediyorum. Ee, bakıyorum araba geliyor. Evet, sıkıntı yok. Dümdüz devam. E, bak motor tık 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 etti. Motor vites düşür diyor bana. Tamam, düşürdüm. Bak ne güzel gidiyorum ellide. Doğanın içindeyim. Ormanın içindeyim. Arkamda araba yok. Önümde araba yok. Şimdi virajın sağını bilmiyorum. O yüzden viraja şimdi soldan girmektense motoru biraz gazı kesip böyle girmek her zaman daha karlıdır. Dümdüz devam ediyorum. Levhalara bakıyorum. Burada inek çıkabilir diyor. Tabii bizde sadece inekler de değil, <laughs> insanlar da gayet yola çok güzel fırlayabiliyor. Devam ediyorum. Mot-, ileriyi görüyorum. Bakıyorum ileriye doğru. Evet, yol gayet açık. Şimdi sola doğru bir viraj var. Sağa doğru çıkıp virajın burasına değil, ilerisine bakıyorum. İlerisine bakıyorum. Niye? Araba geliyor oradan. Sağa sola doğru döndüm. Arkadaki arabayı gördüm. Güzel bir şekilde bu şekil geçiyorum. İleriden bir araba çıktı. Az yavaşlıyorum. Demek ki oradan bir araba daha dönebilir, çıkabilir. Dümdüz devam ediyorum. Evet. Bakıyoruz sağa sola. Hiç araba yok, bir şey yok. Güzel bir şekilde. Bak en azından şimdi böyle mesela yolu gördün. Bak izle, bak abi. Bak manzaraya bak, doğaya bak. Hiç. Onu öyle ya, geçen gittim Ataşehir'e falan. Her yerde ev, bir tane orman yok, bir tane ağaç yok. Bu çok büyük bir kayıp, çok büyük bir insanın tamamen sıkıntı ve stresi sokan bir şey. Ben normal zamanda olabildiğince böyle orman içine, ormanlık yerlere gitmeyi açıkçası tercih ediyorum. Ee, açıkçası e, bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi, ileriki videolarda da bunu yapacağım. Hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Köpek kovaladığında ne yapmamız lazım? Nasıl kaçabiliriz köpekten? Bunu da e, test edeceğiz. E, bunun en güzel yönü, ben şimdiden söyleyeyim. Belki videoyu izlersiniz veya fırsat olur olmaz. Mo- köpek yanınıza yaklaştığında bir anda hemen e, motoru böyle mesela daha da yavaşlatın, bir vites daha yavaşlatın. Birdenbire açın gazı. Açın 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 hemen, hatta aç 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 aç. O motor zaten o arkada emin olun kalacaktır. E, arkada duracaktır. E, hani köpek bir ısırmaya da yanınıza gelmez. Sadece böyle yanınızdan koşar. Ee, sakın panik yapmayın. Evet, arkadan bir tane araba geldiğini gördük. Şimdi bu arabaya yol verelim. Gerek yok, motoruz ama yol verelim. Sağa doğru yanaşalım. Adama geç dedim. Bak ne güzel geçiyor. Hop geçti. Yoluma girdim. Devam. Bak ne adamla bir polemiğe girdim, ne bir şey yaptım. Önünden hızlı hızlı gidip hava atmaya gerek yok. Evet. Şimdi biraz daha kendimize konuşalım bakalım. Ee, doğanın içinde oh, tertemiz hava, tertemiz, şehrin içinden uzak, güzel bir yer. Biraz izleyelim şöyle sağ solu ormanları, ormanın içlerini.
Köpek, evet, ileride su var. İleride su varsa ne yapacağız? Bakacağız. Virajın ilerisine baktım. Sudan olabildiğince kaçtım. Tekrardan yoluma girdim. Eğer ileri baktığımda ileride eğer araba geliyor olsaydı direkt hemen frene basacaktım. Hiç umurumda değil ya, ben burada eğlenmeye gelmişim buraya. Niye bir daha kendimi sıkıntıya sokayım açıkçası. Evet, dümdüz devam ediyorum. Sağıma soluma bakıyorum güzelce. Etrafı izliyorum. Aa, ne güzel. Bak. Hop, bak tümsek var bir tane. Şöyle yanından geçtim. İleri doğru bakıyorum. İleride bir şey var mı? Yani frende durmayacağım. Motoru yavaşlatacağım. Bakıyorum. Bir şey var mı? Evet, burada yok. Yani sonuçta pek yolunu ezbere bilmediğim bir yer. Bak çukurlar var. Çukurlardan kaçalım. İnsanlara saygılı olun. İnsanlara gayet saygılı olduk. Evet, ileride bir tane tümsek var. Bak şimdi ne yapıyorum? Tümseğe yanaştım ve ergonomiyi bozmuyorum. Bir tane düşürdüm. Ve ileride de köpek var. İnşallah bizi kovalar. Size de çok güzel bir örnek vermiş oluruz. Köpek bize bakıyor. Evet, kovalayacak. Bak kovalayacak. Aç aç aç, gazı aç, gazı aç. İşte bu kadar. Bak çok güzel bir örnek oldu. Gördün mü? Bak köpek bizi kovaladı, koştu yanımızdan. Ama ne oldu? Ani gazı açtığınızda hem motor sesinden hem de motorun hızlanmasından hiçbir şekilde yanımıza yanaşmadı. Bak yine freni kullanmadan motoru yavaşlatıp şimdi bak yanından takip ediyorum dayımı. Hemen lastik hizasından. Çukura gelmeyeyim, önümü göremiyorum motor yakın, araba yakınken bana. Devam ediyorum. Sakin sakin. Bak manzaraya bak, manzaranın güzelliğine bak, şu ormana bak. Şehir hayatından uzak. Oo dayım ne güzel bak. Evini de yapmış. Dayıma da bir selam verelim. Dayıma da bak ne güzel verdik. Heh, bak çık tümsek, yavaşla. Geç tümsekten devam. Oo, şöyle bir duralım, size bir manzara göstereyim azıcık. Bak. Bak bak bak, olaya bak olaya. Olaya bak olaya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şehir hayatından uzak. Şuraya bak ya. Tertemiz tertemiz hava. Derin nefes alın. Ah bak. Görüyor musun abi adamlar neler yapmış. Neyse biraz da ormanın içlerine doğru şöyle gidelim. Ev yok ya, ev yok. Ha bak hemen soldan gördüm. Soldan neyi gördüm? Soldan neyi gördüm? Araba geliyor. Hemen sağa doğru yanaştım. Yolumu verdim. Yavaşladım bilerek. Hiç gerek yok. Şimdi biraz tabii orman içi olduğu için soğuk. Hava gayet soğuk. Bak devam ediyorum yine. Oo, şimdi en son ileride gittiğimiz yerde eğer e, S J Kim'in şarjı yeterse orada çok güzel bir su olduğunu biliyorum. Hani ileride bir yerde, oraya gidince ben büyük bir ihtimal zaten hatırlarım. Şöyle güzel de bir hava da gelsin bize. Şöyle açayım kaskı. Ah tamam.
Bak şimdi şöyle bak, dayımı görüyor musun? Bak tavuklarını da almış. Yemişim diyor, şehir hayatını yemişim diyor, orayı burayı ya. Oh bak. Bak şöyle kornamızı da çaldık. Saygımızı da yaptık. Tamam, devam. Şöyle bakıyorum ileri doğru, virajın sonuna doğru hiçbir şey yok. Oh tıngır mıngır devam. Evet, doğanın içinden e, çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Mükemmel bir video. Devam ediyorum. Farkındaysanız bakın kaç dakikadır motoru sürüyorum, hala frene dokunmadım. Şehir hayatında da bu böyle geçerli. Yok araba çıkar olur bu olur. Abi yavaş gidin. Yavaş gidin ya. Ne aceleniz var? Niye hız yapıyorsunuz? Yani e, nereye yetişiyorsunuz? Yani e, geçen de de söyledim yani hepimiz bin liraya, bin beş yüz liraya, iki bin liraya çalışan insanlarız. Yani bunun pek şeyin lüzumu yok. Hani zamanımız çok değerli olsa bir ayımızı iki bin liraya niye satıyoruz o zaman yani? Gidelim yüz bin liralık işte çalışalım. Ha o zaman de ki benim on dakikam çok değerli. Şimdi devam ediyorum. Burada herhalde bir su tesisi var. Gürpınar'ın su tesisi var. Buradan geçerken yavaş geçiyorum. Çünkü niye? Tırlar gelebilir. O olabilir, bu olabilir. Zaten otuz defası da orada yazıyor. Uyun abi bak köpekler var şimdi. Bunlar kovalar mı? Bakayım nasıl bakıyor. Oo yok yok, bu oralı değil. Bu hiç oralı değil. Dönüyorum bak, dönerken böyle hafif yatarak. Şimdi kontra tekniğini de şöyle kullanalım. Onunla dönelim bak. Sağa doğru yatırıyorum. İşte bu kadar. Şimdi dümdüz devam. Bak hemen orada ne diyor? Sağa doğru viraj. otuzda gidin. Bak hemen sağa doğru viraj olduğunu gördüm. Yana doğru gidiyorum. Yalnız motor bana diyor ki ya gaz ver ya vites indir. Ben diyorum ki sen böyle git git, az da ben sana gazı vereyim. Sen bu şekilde devam et dedim. Şimdi nedir? Ee, daha demin tabii yanımızdan geçen arabayı da görmedik. Niye görmedik? Çünkü bir konudan bahsettiğimiz için görmedik. İşte kendimizle konuşmazsak, kendimizle yol hakkında konuşmazsak, bir şeye dalgın olursak işte çok sıkıntı. O arabayı görmeyip sola çıksam Allah muhafaza. Evet, dümdüz devam ediyoruz. Bakıyorum bak burada bir tümsek gibi bir şey var. Şöyle hafif yanından geçtim. Aa, şöyle baktım yolun ilerisinde gördüm. Azıcık verelim bakalım. Nasıl olsa yolun ilerisi görünüyor buradan. Bak oh ne güzel bak. Oh. Şimdi ileride bir tane traktör var. Bu traktörün yanından geçeceğiz. Ama nasıl geçeceğiz? Çünkü her yer virajlı. Eğer yol üzerinde sürekli viraj varsa abi keyfini çıkart. Manzara izleyin. Geçmeyin. Önünüzdekini geçmeyin abicim. Yani yavaş yavaş. Bak adamı ilk önce mesela adam şimdi zaten kolluyor. Tamam mı? Sağ solu. Bak dayımı görüyor musun? Pıtı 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 geçmiyorum. Geçmiyorum, geçmiyorum. Yola bakıyorum. İleriyi göreceğim. İleriyi görmeden hayatta çıkmam buradan. Yok, burada motor araba geçilmez. Sakin abi. Bak ne kaybediyorum şu an? Hiçbir şey kaybettiğim yok. Ne kazanıyorum? Riske girmiyorum abi. Niye gireyim riske bak. Dayımını güzel takip ediyorsun.
Yani bak dayım sola doğru yanaştı. Önümü gördüm. Bak. Ha, şimdi yine girdim yoluma. Dayımın da Allah razı olsun. Bak ne güzel yol verdi. Yani sen eğer saygıda kusur etmezsen sana da saygısızlık edilmeyeceği aşikardır. Bunu unutmayın sakın. Bak bak izleyin ya. Sağ solu izleyin. Manzarayı izleyin. Ne güzel. Bak ben vitesle uğraşıyorum. Motorla uğraşıyorum. Siz izleyin işte bak. Tadını çıkartın. Sallana sallana gidelim. Aheste aheste gidelim. Bırakın böyle şehir içindeki videoları, karma karışık videoları. Temiz hava, oksijen, her şey bir arada. Böyle şeyler izleyin. Tam da gün batacak. Gün batımına doğru bir video. Ha, böyle gittiğinizde kaza olmayacak diye bir şey yok. Bakın yerler ıslak. Ya da şu virajı şimdi bir tane e, abimiz, değerli abilerimizden bir tanesi ya da bayanlardan, ablalarımızdan bir tanesi araba sollayarak da bu virajı kullanırsa tabii biz e, olabildiğince tedbirli olacağız ama patlarsak buna da yapacak pek de bir şey yok. Evet, bakalım çöp konteynerinin yanından geçtik. Şöyle güzelce kavislendik. Burada bir tümsek bir şey var. Evet, çukur, geçtik yanından. Ha bak ileride bir köpek var. Onu gördüm. Araba var, gördüm. Araba çalışıyor. Işığı yanıyor. Köpek sıkıntı çıkartır mı? Çıkartabilir. Bir vites düşüreyim. Bir vites düşüreyim. Bakalım şimdi köpek sıkıntı çıkartacak mı? Bakıyorum. Yok, köpek oralı olmadı. Bak biti, şimdi virajın devamını bilmiyorum. Bilmediğim için öyle yavaş yavaş. Bak ileride aa, tümsek gördüm. Evet, yavaş. Ha, sağından geçecek bir yerde var aslında. Şuradan şöyle geçtim. Evet. Bak bir tane şimdi motorcunun peşine takılalım. Bakalım nasıl gidiyor. Nereden gidiyor? Hiç geçmeye gerek var mı? Bence yok. Bakalım o nasıl gidiyor. Evet işte bakın. Bakın bakın bakın. En güzel örnek. Abi kask var mı? Yok. Eldiven var mı? Yok. Bunlar yokken motor sürülür mü? Bence sürünmemesi lazım. Uyaralım mı? Kaskı taksınlar abi, uyaralım. Kask şart. Kask şart. Takmamışlar işte. Ondan sonra düşünce ne oldu ne oldu diye hey, ana baba üzülsün. Takacaksın abi kaskını, takacaksın ya. İşte böyle insanlara sinirleniyorum abi. Böyle insanlara sinirleniyorum. Yapmayın abi, kasksız monsuz eldivensiz çıkmayın ya. Çıkmayın abicim. Neyse, doğanın içinde sürüşe devam edelim hadi.
Yazık günah ya. Vallahi yazık günah ya. Yani hiç mi canınızın kıymeti yok ya. Neyse. Dönüyoruz. Evet, yerler ıslak. Ani vites geçişlerinden sakının. Yalnız fark ettiyseniz hala freni kullanmadım. Kullanmıyorum. Ha diyeceksiniz ki ya işte temiz olur. Ya bir freni kullansam burada da, aa işte buraya viraja hızlı gelsem ne yapacağım? Vitesi frene basıp öyle döneceğim yani. Hani bu şey değil. Basacağım, viraja geldim mi döneceğim ama ben ne yapıyorum? Rolantili gidiyorum bak. Oo, şuranın güzelliğine bak. Şuranın güzelliğine bak. bin seksende açın abicim videoyu. Şuranın güzelliğini görün ya. Şuraya bakın ya. Of of. Ulan ofisi buraya mı alsak ya? Aha burada böyle yaşarım ya. Vallahi gevşedim ha. Şurayı görünce. Burayı görünce bir gevşedim yani. Vallahi bak ne güzel. İzleye izleye gidiyoruz bak. Şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Ne harika, ne harika, ne harika. Evet. Bakıyoruz, araba maraba yok. Dümdüz devam. Yani şu var. Oo dayım bak ne güzel. Bak oh dayıma bak. Bak araba sürmeyi öğretiyor. Ulan orada araba sürmeyi öğretir mi uçacak kadın ulan? Allah Allah. Git geniş bir yere. Yan tarafı uçurum, araba sürmeyi öğretiyorsun be dayı. Evet, önümüze bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Devam. Devam. Şimdi şöyle sola doğru yatırdım. Önümü görmüyorum. Hemen bak freni. Bak bak abi bak. Bak görüyor musun? Hafif. Gördüm. Hop dön. Bu ne? Çukur mu? Yanından şöyle geçeyim. Şöyle yapayım. Hop, aa, bak. Ne güzel ya, bak bak. Eğlen. Ha, yer ıslak, yer ıslak. Sakın. Yer ıslakken hiçbir şey denemeyin abi. Motor ne kadar düzse o kadar dengelidir yani. Devam. Gidiyoruz. Bakın resmen uzaklaştık ya. Oo bak bak. Oh, çalı çırpı her şey var anasını satayım. Ne güzel ya. Vallahi ne güzel ya. Oh, tertemiz hava. Güzelce buraya da döndük. Lütfiye sınırını geçtik. Yani bayağı bir artık köylü olduk. Oo bak bak yerden nasıl kalkıyor bak. Yerden çıkan buhara bak. Ne kadar güzel duruyor. Ne kadar güzel duruyor. Ne kadar güzel duruyor. Şimdi bak burada ne var? Burada bir şey var. Burada çamur var. Çamurdan yavaş yavaş. Ha. Tamam. Bak motorumuzu da yormuyoruz. Buralarda serin tabii böyle yerler.
Motorda bana mısın demiyor. Güzelce bir dönelim. Ormanın içindeyiz. Ne kadar harika. Yani biliyorum hepiniz biraz hızlı seviyorsunuz. Hepiniz hızlı gitmeye. Hepiniz demeyeyim, birçoğunuz bayılıyorsunuz. Ama şimdi şu sürüş bence gayet güzel. Bence gayet e, akıcı. Ve dinamiği de hiç bozmadan, yani freni kullanmadan sürüyoruz. Ne güzel bak. Oh, yayıla yayıla, temiz havaya ala ala, temiz havaya ala ala gidiyoruz. Ara sıra yakıtımıza da bakalım. Ne olur ne olmaz. Aa, bak, ne şiş stresi, ne sıkıntı, ne bir şey, hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Bak burası biraz keskin galiba. Evet, keskin. Şimdi ne yaptık? Vitesi bir tane düşüreyim. Ne çıkacağı belli olmaz. Sağda doğru az yanaşayım şöyle. Döneyim. Ha bak bak. Aha, o köpek. Hadi beni kovala. Bakayım. Ay yavrum benim. Küçücükmüş. Kovalamaz. Hop, sağa doğru yanaştım. Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Evet. Devam. Ormanın içinde devam, devam. Güzel havaya devam. Bak o araba geliyor. Dayım bak, gördün mü? İşte size söylemek istediğim bu işte. İşte bu. Adamın yolu burada. Adam geliyor buradan. Ben eğer dikkatli olmayıp da hızlı gitseydim o virajı nasıl o kadar içten alacaktım ben? İmkanı var mı? Yok. Ne oldu? Adam buradan geliyor ya. Buradan geliyor işte. O yüzden abi dikkatli olun, dikkatli. Her zaman dikkatli olun. Defalarca söylüyorum size. Dikkatli olun. Bak. Gördün mü adamın ne yaptığını? Adam uyuyor. Umurunda değil ki virajdan sonra kim gelecek, kim ne yapacak. Siz tedbirli olacaksınız abi, siz. Dönerken böyle düşüneceğim, buradan bir tane Abidin gelir. Buradan yolu genişten alır. Anladın mı? Açıktan alır. Sen bakacaksın. Herhalde şeye geldik. Bakayım, evet. Gelmek istediğim yere geldim. Suyumuz burada. Burada birazcık hem motorumu dinlendireceğim hem de su içeceğim. Ee, umarım size anlattıklarımdan az da olsa ders almışsınızdır. Az da olsa e, size bir yol gösterici olmuştur. Ee, bunu umut ediyorum. Ee, arkadaşlar tedbirli olun. Kaskınızı her zaman takın. Daha deminki arkadaşlar gibi yapmayın. Ondan sonra gelin böyle efendi efendi, bak o suyumuz ne güzel akıyor. Bak şöyle ne güzel deremiz aşağıdan böyle akıyor. Ormanın içindeyiz. Şuraya bak, şehir hayatından uzak, her şeyden uzak. Tertemiz hava. Derin nefes alıyoruz. Motorcu Masalı bir masalın da sonuna geliyor. Hepinize hayırlı günler. Motoru dikkatli kullanın ve Allah'a emanet olun.